Hırsızlık, sahtecilik, torpil ve iftira ile milyonlarca kişinin hayatını mahvettiler. Fetö yarım asırdır devleti ele geçirmeye çalışan dünyanın en kanlı ve en sinsi örgütüdür. A B'nin maşası haline gelmiş bu kan emiciler istediklerini kadar her kılığa girmeyi denediler. Askeri okullarda adam devşirmeye çalıştılar, kendilerinden olmayan öğrencileri ağır işkencelerden geçirip okulu bırakmaya zorladılar. Ulaşamadıkları konumlarda çalışan kişilere işbirliği teklif ettiler, kabul etmeyenlerin hayatlarını deli raporları alarak, evli olanlara zina iftirası atarak mahvettiler. Devletin kritik kurumlarında görev yapan kişileri sahte evraklarla tehdit edip, elindeki medya gücünü kullanarak intihara sürüklediler. P K K gibi bölücü terör örgütleri ile anlaşmalar yaparak birbirlerinin devamlılığını sağladılar. Okul ve yurt açarak ailelerinden kopardıkları öğrencileri birer haşhaşi tetikçisi haline getirdiler. Yalan haberler, sahte itirafçılar, kendi ürettikleri belge, döküman ve mühimmatlar ile Ergenekon, Balyoz kumpasları kurdular. Milliyetçi Türk subaylarını terörist koltuğuna oturttular, cezaevlerine mahkum ettiler, öldürdüler, zehirlediler. Türk milleti bu azgın azınlığın dini bir yapı olmadığını, A B'nin paralı köpekleri olduğunu gördü. Milletin bunu gördüğünü fark ettiklerinde sızma ile ele geçiremedikleri yüce Türk devletini darbe ile ele geçirmeye kalktılar. Türk milletinin ve Türk devletinin refleksleri sayesinde başarılı olamadılar. Edindikleri makam, rütbe, mal, mülk ne varsa hepsi ellerinden alındı, alınmaya devam ediyor. on beş Temmuz Fetö denilen örgütün ne kadar tehlikeli olduğunu bilenler için bir milattır. Devlet artık asıl sahiplerine yani Türk milliyetçilerine geçmiştir. Sümüklü vaiz ve köpekleri yeryüzünden silininceye kadar mücadeleye devam edeceğiz.